Ben de onun bir danışanı oldum.
<laughs>
Kaçıncı bölümde bilmiyorum ama ben de bir onun için tercih ediyorum. <laughs> Yani.
Şimdi Can Manay karakteri de yine aynı yakışıklı, yakışıklı değil, karizmatik, yakışıklı değil, karizmatik, zengin, elde edemeyeceği kadın yok, daha ne olsun.
<laughs>
Ozan Güven için biçilmiş rol müdür diye
Herkese iyi günler arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareleri sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Barış Arduç yeni bir dizide rol almaktadır. Elçin Sangu ise yeni dizisi Çöp Adam dizisinde Engin Altan Düzyatan ile birlikte rol alıyor. Evet arkadaşlar, biz de Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareler için sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın.